Şimdi mantığını anlatayım size. Burada bizim çektiğimiz görüntüler var. İşte siz dün, daha doğrusu çektiğiniz görüntüler, dün ve cuma günü. Ham videolarımız, yani işlenmemiş ham videolarımız burada. Bunu da ben normalde size şimdi zamandan kazanmak için kendim yaptım ama varsayalım ki ben yapmamışım diye farz edelim ama siz şu an bir şey yapmayın. Normalde burada hiçbir şey olmadığını düşünelim şurada. File normalde import dediğimiz anda buradan videoları seçerek tekrar import diyebiliyoruz. Programı mümkün mertebe İngilizce kullanmayı tercih edin. İngilizce bilmeye hiç gerek yok. Ezber. Birçok kişi import ne demek bilmez ama import işte demek ki mantığı bu değil. Direkt hani onunla ilgilenebilir. Yani birçok kişinin İngilizcesi de yoktur zaten bunu kullananların. Hani herkes çok iyi İngilizce biliyor değildir. Genelde İngilizcesini tercih ederseniz daha iyi olur. Import, ben mesela şu an bunları importlamış oldum. Importlamasaydım yani işte bu şekilde seçerek import'a bastığım anda şunlar burada yer almış oluyor. Bunun yanı sıra ikinci bir alternatif, daha kolayı. Bunu ilk zamanda çok tavsiye etmiyorum ama biraz öğrendikten sonra işinize yarayabilir. İki kere şu boşluğa tıklamak. Bakın şurada bir boşluk var. Normalde burası bomboş oluyor. Yani şu videoların olmadığını düşünelim. İki kere tıkladığım anda bakın tıkladım ve direkt açıldı. Burada sizin bilgisayarınızda masaüstü der. Masa üstüne tıklarsanız şurada kurgu dersiniz. Şuraya importlarsınız. Bu kadar basit. Bu mantık ilk mantık aslında. Şimdi ben de notlarımdan gideyim. Her zaman not tutmak önemli. Geride kalırsanız, kaçırırsanız mutlaka söyleyin. Hiç problem değil. Arayüzü anlatıyordum. Burası bizim ham videolarımız. Ham videolarımızı şurada izleyebiliyoruz. Bakın şurada. Mesela örnek iki kere tıklıyorum bir tane videoya. İsterseniz siz de rastgele iki kere tıklayabilirsiniz. İki kere tıkladım, şu oldu. İki kere mouse'a sol tuşuna tıklamak yeterli. Şurada görüntümüz yer aldı. Ham video. Burası videomuzun son halinin olacağı yer. Şurası da videomuza işte efekt atacağımız, işte geçiş atacağımız, işte bir takım işte birbirine birleştireceğimiz yerler. İki tane farklı videoyu burada timeline kısmında birleştirebiliyoruz. Bu kadar. Aslında dört farklı pencere var. Bir tanesi normal video, bizim dün çektiğimiz videolar. Burada o videoları izleyebiliyoruz. Neden izliyoruz peki? Şu, yani ben belki de bu konuşmanın hepsini almak istemiyorum. Belki de bir kısmını alacağım, çok kısa bir kısmını. O nedenle onu da sonra buraya aktarıyorum. Burada biz malzemeleri yapıyoruz. Birleştirme, kesme vesaire her şeyini. Onu da burada izleyebiliyoruz. Ham videoyu burada izliyoruz. Videomuzun son halini YouTube'da yayınlayacağımız, sosyal medyada yayınlayacağımız son halini de burada izleyebiliyoruz. Bu kadar aslında. Temelde bu. Az önce seçtiğim şu video var mesela. Şu olabilir. İsterseniz bu olabilir. Mesela Ilgın'ın olduğu bir video var. Öğrencimizin. Şunu şöyle bir kere sol tuşa bastık. Ve şöyle şuraya taşıdık. Bakın.
Burada şöyle bir şey gelecek karşımıza ama şimdi siz bunu yapmakta zorlanabilirsiniz. Hiçbir şeye basmayın. Sadece onu şuraya taşımaya çalışın bakalım. Taşıyabilen var mı? Bir kere sol tık yapıyorsunuz. Timeline'a doğru taşıyorsunuz. Taşıdınız mı? Süper. Tamam, o kalsın öyle. Şimdi onun da mantığını anlatacağım. Süper, kalsın. Şöyle bir şey çıkacak, o kalsın. Hiç tıklamayın. Change. Siz tıkladınız galiba.
Tamam, şu an devam.
Size bir şey demedim. Tamam. Bırakın. Ha, şimdi çıkacak size. Tamam. Şimdi kalsın. Süper. Güzel. Bravo. Buradan yok mu? Güzel. Tamam, süper. Şimdi bunun mantığı şu. Yani normal size şeyden bahsedeyim. YouTube'da video koymanızdan yine yola çıkıyorum. 1920'ye 1080. Yani Full HD. HD diye bir şey var yani işte diyor Netflix kiralarsan diyor HD şu kadar para. İşte daha düşük kalitede kiralarsan bu kadar para. 4K istersen diyor işte 50 lira mesela diyor. Bizim mesela bu çektiğimiz video, sizin çektiğiniz video Full HD yani 1920 1080. Diyor ki sen projenin ilk başta açtığında programda şurada senin diyor ayarların daha düşük kalitede diyor. Ama senin diyor videon daha yüksek kalitede diyor. Ben senin videona göre mi diyor şekillendireyim yoksa benim ayarlarım kalsın mı? Burada yapacağınız tek hamle var. Şu. Change'e tıklamak. Change demek değiştirmek demek. Diyor ki diyorsun ki benim videoma göre şekillendir programı. Videonun formatına göre. Yani sen Full HD yaptıysan neden YouTube'a daha düşük kalitede bir şey koyuyorsun ki? Full HD koy. 1920 1080 koy. O yüzden change diyoruz ve change dediğimiz zaman tıklayalım change'e. Bakın şöyle bir güzel aynı görüntüyü verdi bize. Cam gibi bir görüntü. Eğer keep deseydik
Vermedi.
nasıl vermedi?
Yani
Hayır hayır anladım. O değil. Şimdi şöyle ben de hayır, verdi aslında. Şunu yapacaksınız. Hemen göstereyim. Şurada bir çubuğumuz var. Buna timeline çubuğu diyoruz, kırmızı. Bakın şu kırmızı çubuğun sarı şöyle bir tutacağı var. Oraya tıklayıp ileri sarı şöyle. Şöyle yapın. Oldu mu? Tamam. O sarı orada bir sap var ya. Timeline çubuğu şöyle bir taşıyorsunuz yana doğru. Ben dedim nasıl bir böyle bir çubuğu? Oldu mu? Bakın şunu, ha boşluk var. Tamam. Onu da göstereyim.
Onu taşısak sarı.
Tamam.
Tamam.
Az önce vereceğim örnek vardı. Şu çok önemli. Command Z ile biz ne yapıyoruz? Yani Ctrl Z ile geri alıyoruz değil mi? Bir hata yaptınız, geri aldık. Mesela siz az önce çok güzel sildiniz. İki hatta önlü arkalı oturan iki katılımcımız. Çok güzel sildiniz. Çok tam istediğim gibi yaptınız. Fakat yanlışlıkla Command Z yaptınız. İşlem geri alınmış oldu. Tekrar mı yapacaksınız? Hayır. Yapacağınız işlem şu. Zaten yapmışsanız buradan yola çıkıyorum. Command Shift Z. Şöyle yani. Klavyeyi kaldırabilecek miyim?
Shift tuşu.
Üst ok.
Command ve kontrol üstündeki Shift tuşu, yani yukarı doğru ok ve Z yapacaksınız. O zaman mesela ben şimdi yanlışlıkla geri aldım diyelim. Command Shift Z yapıyorum ve ileri alıyorum. İleri aldım, yani geri almanın tam tersini yapmış oldum. Command Shift Z, yani sizin bilgisayarınızda Windows'ta eve gittiğinizde kendiniz yaptığınız zaman Ctrl Shift Z. Bu ne yapıyor? Az önce bir katılımcımız çok güzel bunları yaptı, anladı mantığını, sildi. Ama bir geri alma yaptı yanlışlıkla. Tekrar eskiye döndü. Şunun gibi oldu mesela. Yanlışlıkla tekrar buna geçti. Hocam tekrardan mı ben aynı işlemi yapacağım? Hayır. Hemen Ctrl Shift Z ya da Command Shift Z yaptığımız anda hemen işlemimizi ileri aldık yani. Aslında doğru şeye döndük. Biraz kafa karışıyor olabilir. Hiç karışmasın. Bunlar iyi gidiyorsunuz. Yapabileceğiniz şeyler. Yarın bir gün bir kurs aldığınızda bir yerde aslında bu sizi çok böyle hani mantık olarak o kursta ne göreceğinizi anlıyorsunuz. Yani ön izleme gibi bir şey bu. Tabii ki de 4 saatte herkes muazzam kurgucu olamaz. Biz de bunun farkındayız. Ama bizim önemli olan sizi burada teşvik etmemiz. Siz bir şeyler yapın, bir şeylere yönelik adım atın. Burada amacımız o ve o da olacak zaten. Oluyor da. Ve bu şekilde devam ediyoruz işlemimizde. Buradan sonraki işlemimiz şu olacak. Şimdi buna devam ettikten sonra artık Green Box'ta arkaya görüntü koyma işlemini yapacağız. Ama önce biraz daha devam edelim. Son bir kesme daha yapalım. Yine ortalara geliyorum arkadaşlar. Ve C'ye bastım. Şurada rastgele yine sildim. V'ye bastım. Şunu yaptım. Aynen. C'ye bastım. Razor tool oldu. Yani simgem değişti. Rastgele bir yere tıkladım. Sonra başka bir yere tıkladım. Arada bir boşluk oldu. Şöyle tekrar alıyorum. C'ye bastım. Ya burası da olabilir. Şöyle yaptım. V'ye bastım ve sildim. Bunu yapabildik mi? Aynı işlem az öncekinin biraz daha sonraki hali. Asıl önemlisi şu. Hani başlarken genelle başlıyoruz ya. Bitirirken de genelle bitireceğiz. Şimdi bu programın bitişini de genelle yapmamız için ne olacak? Bakın sonu hepiniz aynı olması lazım. Eğer eş zamanlı gidiyorsak sonu Aslı Hanım'ın yakınıyla bitiyor. Ama bu olmaması lazım. Genel olması lazım. Şimdi az önce hatırlıyor musunuz? İlkel bir sistem var dedim. Onu yaptık. En başta da hani ekmeğin ortasından koparacağın zaman zaten bir kısmı boşluktur. En baştaki o çekme işlemini burada tam tersini yapabiliriz istersek. Bakın şöyle. Bu kadar. Hiç kesme yapmadan tekrar alıyorum. Az öncekinin tam tersini yapabiliriz. Yok hocam ben alıştım o sisteme, ilkel sisteme keselim ve biçelim derseniz onu da yapabilirsiniz.
Bir de ilkel sistemde yapalım. İlkel diyorum ama ilkel değil aslında. Bir kere kesmem yeterli. Zaten buradan kesilmiş. Yani ekmeğin yarısını bölüyoruz gibi düşünün. Ve sildim. Tekrar ediyorum. İstersek şöyle biraz çekeriz. 3 konu, aslında 2 konuk bir moderatörün konuşmasıyla bitirelim dersek böyle. Ya da kesme yöntemiyle aynı şekilde kesebiliriz. Bunları yapabildik mi? Biraz deneyelim bakalım. Çok kısa. Yani akıllar karışmasın diye o yüzden diyorum. Mesela şurada bir görüntü aldım ben buraya. Şurada keseceğim. Bu olmasın. Bir tane yakın, zaten bir tane genel ve farklı açılar olsun. Bir de şu olsun diyelim mesela, sallıyorum. Şimdi bakın.
İzmir Büyükşehir Belediyesi
Güzel bir konuya geldik. Bakın bir anda farklı bir görüntüye gidiyor.
İlgilenenler de tabii ki hizmet üretebilir ya da işte hakkında gelip bilgi edinebilirler. Çok güzel. İzmir Büyükşehir Belediyesi.
Evet, bir anda. Efekte geldim şurada. Yani sizin şu an bir şey yapmanıza gerek yok. Bunu beraber birazdan yapalım. Ben bir göstereyim. Efekte geldim. Video transition. Transition şu geçiş demek. Geçiş demek şu aradaki hani o cut yaptığımız kısımlar var ya böyle kesilmiş. Oralara yumuşak geçişler ekliyoruz. Efekt kısmını kenara bırakıyorum. Onu zaten bir green box sisteminde yapacağız. Bir de geçiş var işte. Video geçiş neydi? Video geçiş şu. Şunu görmemiz lazım. Video geçişler için şu anahtar, şu kesmeler. Düz bir videoya atamazsınız geçişi. Efekt atarsınız o ayrı ama geçişler zaten iki tane videonun arasındaki yumuşatma. Biraz da görsel anlamda da zenginlik kazandırıyor. Örnek vereyim mesela. Şurada efekt kısmı var. Şurada efekt yazıyor. Buraya bir kere tıkladım. Size şöyle bir şey açılması lazım. Bir tıklayalım hep beraber. Efekte tıklıyoruz. Şöyle 4-5 tane klasör açılacak. Bu klasörlerden en altta video transition var. Video geçişi. Şu. Bir kere şuradaki okun üzerine tıklıyorum ve açılsın diyorum. Tıkladım, açıldı. Bunlar benim açık. Şunları. Şöyle bir şey olması lazım. Şu oka tıkladık ve açıldı. Burada pek çok şey var. İsterseniz rastgele bir tanesini, tabii şöyle açmak kaydıyla, bunu taşırsanız olmaz ama açmak kaydıyla yapabilirsiniz. Mesela cross dissolve'u, yani şunu şuraya atmaya çalıştım. Bakalım atabildim mi? Biraz bunu büyüteceğim bu arada çünkü detay olduğu için. Evet, becermişiz bakın. Az önce size dedim ya arkadaşlar, hani çok böyle şey olmasın, şurası gri olsun. Burada detay bir iş yapacağım çünkü 60 gün göremiyorum. Bakıyorum. Biraz büyüttüm şöyle 60 gün. Farkı görün. Evet, gördünüz mü? Bir geçişten bir kameradan diğer kameraya geçerken yumuşak bir geçişle geçiyor. Ben az önce attığımda burası biraz böyle küçüktü. Biraz detay işi olduğu için biraz böyle büyüttüm. Bakın şurayı büyütebiliyorsunuz biliyorsunuz. Bunu biraz eliniz alışır zaten zamanla. Şimdi Command Z yapıyorum. Geri alıyorum. Bunu bir deneyin siz de.
Araştırmaları yapıyordu bu sürece.
Gidelim tümle katıldık. Bir deneyelim, araya farklı bir geçiş atabiliriz. Biraz ilk başta size zor gelebilir ama siz yapabildiniz mi?
Hayır. Engel Taşıma işlemi nasıl yapmıştın hocam?
Önemli olan geliyorum.
Orayı nasıl?
O transition kısmına geldik. Go to soldu güzel. Araya attım. Atmışsınız galiba. Attınız mı? İşlemediniz mi? Kimilerinizde en sondaki kısım çok az boşluk kalmış. Yani genel bir anda bitirebilir. Kimilerinizde daha fazla kalabilir. Bunlar hiç önemli değil. Önemli olan bu sistemi çözmekti. Gayet de güzel çözdüğünüzü düşünüyorum ben.